Yine biz bir alışverişten geldik kızımla beraber. Şimdi aldıklarımızı sizlere gösterelim. İki marketi gezdik. Geç üç marketi gezdik de iki marketten aldık.
Evet.
Şeyden, kooperatiften şampuan aldım bir tane. Elma aldık, sarı elma. Mandalina aldık. Muz aldık. Elma aldık. Sonra A101'den salkım domates ucuzlamıştı, onun için salkım domates aldım.
Geçen de aynı fiyattaydı. Bana aldırmadı.
Bu sefer kafam hepsini aldım var ya.
Bu sefer de <laughs> az varmış zaten.
Gribiz, o yüzden erik aldık. Erik gribe iyi geliyor mu?
Bilmiyorum ki.
Valla.
Vitamin sonuçta.
He. Portakal aldım, gribe iyi gelir diye. Bir tane yoğurt aldık. İki kişiyiz ya, onun için anca yeter. İki tane süt aldık. Ben karışımlarda falan da içiyorum da. Fatma Nur, evet, puding falan yapıyor Fatma Nur.
Şekerini düşürmesi için.
Salatalık aldık 5 tane mi?
Ben beğenmedim çok da o yüzden pazara gidene kadar.
Duruyor ya markette, o yüzden. Sivri biber aldık. Acı değilmiş baktım çünkü. <laughs>
Ay anne.
Patlıcan aldım. Alışverişimiz bu kadardı.
Pazar şeyi hep.
Aynen öyle. Pazarda ne var? Şeyde şey vardı, neydi ki? Dondurulmuş şey fasulye vardı. Evde dolapta da var diye almadım, buzluğa attıydım ben.
Aynen.
Başka da bir şey yok. Pazara gidersek daha çok alışveriş yaparız herhalde. Ama patlıcan yemeği yapıyorum. Soğanımı, biberimi, sarımsağımı kavurdum. Salçamı atayım. Şöyle. Bir kaşık kadar salçamı attım. Çok mu oldu salçası da? Neyse. Salçanın kokusu gidene kadar kavurayım da. Patlıcanımızı atayım içine. Tamam geç. Pul biberimi de atayım. Ben seviyorum ya pul biberini şey yemekleri. Karabiber atmasam azıcık da karabiber atayım.
Demedim ya. Ben de tost yapıyorum bize.
Gofret yiyip çıktık alışverişe valla.
Evet, geç kalmayalım diye çarşıda işlerimiz vardı da. Hem de çıkmışken alışveriş falan yapalım diye gezdik dolaştık. Ben de biraz su koyayım da dibine tutmasın. Burada da çay içeceğiz. Sabahtan demlediydim. Bir bardak içtik de öylesine. Kahvaltı yapmadan. Ay midemiz boş çıkmayalım diye. Ha böyle şey olsun, kavrulsun ha.
Tostumuz da pişti. Böyle atıştırmak için bir şeyler hazırladım. Annem domatesine kavuştuğu için hemen domates de doğradı böyle.
Bardağım da çok şekil değil mi arkadaşlar? Nazar boncuğu şeyli de, nazar boncuklu da, bu nazar boncuğunu şey diyorlar, evde bulundurmak iyi değil diyorlar.
Bir tane şey korku filminde şey diyordu.
Gerçek mi ki?
Büyüyü besliyor mu diyordu. Şey diyordu.
Şu ekmeklerimiz de, pardon sözünü kestim Fatma Nurcuğum.
Bilmiyorum, emin değilim. Yok yok.
Ekmeklerimiz de yarım şeye sığmadığı için tost makinesine öyle parçalayıp koyuyoruz.
Tost makinamız artık kendini bırakmış çünkü yapıştırıyor.
Yapışıyor evet. Bir tarafı yapıştırıyor, bir tarafı yapıştırmıyor biliyor musun?
Orası demek ki daha çok şey oldu diyeceğim de ikisi tarafta aynı aslında.
Şöyle şunlara da tuzumuzu atalım.
Domatesine de kavuştuğu için hemen.
Ya salkım domates güzel oluyor ya.
Salkım domates, bir de şey severim, salçalık domates. Var ya uzunlar böyle.
Ha, o da güzel oluyor da şimdi öbür domateslerin kabukları sert sert. Domateslerin kendisi de sert. Geçenlerde aldım yiyemedik.
Yedim ben.
Ben sevmedim tadını. Tövbe estağfurullah. Şey olmaz da yani. Rabbimin nimetlerine şükürler olsun da verdiği. De şey hoşlanmadım diyeyim.
Bu gene şey kaçtan 29'a düşmüştü?
49'dan 29'a düşmüş.
A101'de yine indirimdeydi.
Evet. Az kalmış ama bitmiş. Sonra ben aldım, hepsini alayım dedim.
Sonra annem aldı. Geçen aldırmadı bana. İyi değildir diye mi aldırmadıydı?
Evet, iyi değildir diye aldım ben.
Sonra eve geldi pişman oldu. Bu sefer görünce hemen aldı.
Hepsini aldım.
Hepsi dedi de az kalmış gene, bitmişti neredeyse.
2 kilo falan vardı herhalde.
Yani bitmişti o.
Hı. Bize afiyet olsun bakalım. Patlıcanım da kavrulsun.
Böyle ara ara karıştırıyor yapışmasın diye.
Şöyle. Evet, yapışmasın diye de.
Biz yemekleri böyle biraz kavuruyoruz.
Evet. Ben şöyle bir tane de tavam var. Kullanmıyorum hiçbir şeyi. Sadece böyle yemeklerin üstüne koyuyorum. Hem tüpten tasarruf hem sıcak su elde ediyorum.
<laughs> Evet.
Bir de şey dibine tutmasını önlüyor biliyor musun? Damlıyor ya suyu.
Böyle mi? Ha.
O yüzden. Buhar.
Doğru, sular daha çok sulanıyor.
Evet. O yüzden dibine şey yapmıyor. Hem biraz tasarruf yapıyorum ocaktan tekrar ısıtmaktansa.
Yani suyu üstünde böyle ısıtıyor.
Evet. Sonra şey yapar üstüne döküveriyorum. Ama bu tavayı hiçbir şeye kullanmıyorum. Sadece buna kullanıyorum. Yıllar yıllar önce bunu var ya kaç liraya aldıymış. Bu şeyin bu zamanın 10 TL'sine 10 TL mi oluyor? He, 10 TL.
10 TL.
10 TL'si öde 100 liraya aldıydım. Şimdinin 10 TL'si. Ta ilk evlendiğim sıralarda.
Bayağı varmış.
28-29 sene oldu. Hep yemeklere kullanıyorum ya o yüzden. Biraz kavurdum.
Şimdi suyunu ilave edeyim. Yeter bu kadar suyu. Çok sulu oluyor sonra. Heh, tamam. Suyunu çekene kadar pişsin. Biz de dün mısır aldık. Ayıklamaya erindik. Dün ayıklamak için kabuklarını. 10 tanesi 50 liraydı, kapının önüne geldi araba. Bundan 15-20 gün önce geldi de araba. Kapının önüne aldıydık, hoşumuza gitti. 10 tanesi 50 TL'ydi yine. Yine aldım ama burası bir tarafı çürümüş ama. Yine de keser haşlarız ya.
Az ya az.
Ama güzelmiş şeyler, mısırlar. Alıyordu herkes.
Birazını da buzluğa atacağız.
Evet. Geçen 2 tane mi attım, 3 tane mi ne attıydım? Dura dura bozuluyor demek ki. Geçen gün de bayağı bir şeydi de bu seferki daha güzel. Bir pazardan aldık da kaç liraydı Fatma Nur?
Ay adam bize kaç dediydi? 7 lira dedi, sonra 8 liradan hesaplayıp verdi.
7 liraydı, sonra 8 lira verdi parayı verince hesap yaparken. Vallahi. Ne kadar şey insanlar var ha.
Mısır güzel diye bir şey demediydik ondan.
Evet, hem büyük hem de şeyleri çok güzeldi de o yüzden. Yoksa <laughs> verirdim şeye. Hoşuma gitmeyince veriyorum vallahi. Pazarlarda. Önceden vermiyordum, alıyordum da. Şimdi artık veriyorum. Hoşuma gitmeyen şeyleri, çürük şeylerini falan koyarsa. Domates olsun, şey olsun, elma olsun. Verdim paramı tekrar almıştım. Yaptım vallahi. Gene yapardım da.
En doğrusu ama.
Ay, poşetlerin ağızlarını bağlamasalar var ya pazarlarda falan. Poşetlerin ağızlarını bağlıyorlar. Onu da şey için bağlıyorlarmış galiba. Çürük falan veriyorlar ya. Onu görüp de getirmesinler diye. Onu da şeyden öğrendim ben. Haberlerin birinden öğrendim ama kimden öğrendim?
Hı.
Öyle yapıyorlarmış. 10 tane 50 lira iyi ama değil mi Fatma Nur?
İyi ya, mısırlar da güzelmiş ama.
Hmm. Bahçemiz falan olmadığı için alıp yiyoruz.
Bahçen olsa mısır mı ekeceksin?
Ekerdim, ne var be?
Mısır. Sen hiç mısır ekecek biri değilsin bence.
He. Ama şeyde lojmanlarda otururken ektiydik galiba.
Mısır var mıydı da fasulye falan vardı.
Fasulye kenarlarda yok muydu mısır, hatırlamıyorum da. Ama fasulye, domates, biber ekliyor.
Ya mısır çok yer kaplamıyor mu?
Hayır be, şöyle.
Evet, boyu falan upuzun olmuyor mu mısırların?
Olsun sanki şey yukarı doğru çıkıyor, yerine mi kaplıyor?
Yok gökyüzüne gitme değil, bahçeye ne bileyim. Ağaçlardan ağaçlardan yer kaplamıyor.
Mesela şey fasulyenin içine dikersin fasulyeyi, sardırırsın. Çubuk dikene kadar.
Ben o kadar anlamıyorum.
Çubuk dikene kadar ne var? Ama lojmanlarda otururken ne güzeldi fasulyelerimiz.
Gitmiştik de ama hep babama uğraşmış. Allah rahmet eylesin. Ben pek anlamam.
Babam biliyordu o işlerden.
Ben pek anlamam. Sulamayı falan şeyde değişik suladım da kuruttum şey yaptım diyordu. Kızdıydı bana. <laughs> Vallahi orada bir yaşlı teyze vardı da o böyle böyle sula çıkar dedi.
Adam,
Suladım. O da üstü şey olmuş, sertleşmiş, çıkmadı. Kızdıydı bana, sen niye öyle yaptın diye.
adamın emeğini niye hiç ediyor?
O baktı, bayağı da şey yaptıydık yani.
Seviyordu canım öyle şeyleri.
Şu güzelmiş bak. Ama şey olmuş artık ya. Buruşuk buruşuk olmuş. Şeye girdi, bayağı oldu. Toplamışlar herhalde şey yapalı. Ama
Olabilir valla.
bu sefer daha bir güzel. Birazını haşlayalım bunun. Koyalım düdüklüye.
Şunun ucunu mu almak için koydum buraya?
Onun ucunu alacağım da. Üçer tane mi oluyor herkese? He, üçer tane. İstiyorsan bir tane daha bölelim.
Yok ya yeter, ne yapacağız o kadar mısır?
Bunları da yiyorum.
Ya, afiyet olsun.
İçine tuz atıp da haşlayanlar da var Fatma'nın.
Sütte bekliyorlar.
Süt mısır olsun diye mi?
He. Ya süt mısır mısırın cinsinden dolayı olmuyor mu? Sütle haşlandığı için demiyorlar.
Şey, yumuşak olsun diye herhalde değil mi?
Hayır, süt mısır olsun diye yapıyorlar sütle ama süt mısır mısırın şeyiyle alakalı bir şey değil mi?
Kapağını versene.
Mısırın cinsiyle, tazeliğiyle.
Aslında neyse bu. Şey yaptıktan sonra bölseydik olurdu.
Tamam böyle. Piştikten sonra mı?
He.
Böyle daha rahat pişer.
Şeyler yukarı çıkıyor. Mısırlar. Vallahi.
<laughs> Bir şey olmaz. Yemeğimiz de böyle pişti. Dünden kalma makarnamız vardı. Yanına salata yaptık, yoğurt koyduk. Bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik. Bulaşığımızı yıkadık. MasterChef izliyorduk. Reklama girdi. Hastayız diye annem ayva yaprağı kaynatmıştı. Şimdi ondan içeceğiz.
Evet. Bir hastalandığımızda 3 ay önce miydi?
Evet, 3 ay.
Rahmetli, eşim rahmetli olunca rahatsızlandıydık da sağ olsun kız kardeşim getirmişti.
Evet, birazını ayırıp kuruttuk.
Evet.
Ondan yaptık. Bugün daha iyiyiz de içiyoruz tamamen geçene kadar.
Evet, öksürüğümüz geçti. Az kaldı da kaynatmıştım sabah.
Normalde annemin boğazları ağrıyordu ama ertesi gün ben hastalandım birden.
Kötü olmasın dedim. Ben düzeldim, sen hastalandın. Sen biraz düzeldin, ben grip oldum.
Sonra ben düzeldim, sonra hastalandım bu sefer de.
Ama öksürüğümüz yok. O zaman 3 ay mı sürdüydü bizim öksürük?
Bizim geçmedi.
Evet, abi Rafi'yle geçti.
Doktora da gittik biz. Gene geçmedi.
Ama bana bir tane hap verdi, ikiniz kullanın dedi.
Niye geçmedi? <laughs> Biz annemle gittik. İkimiz de şey olduk. Bana bakmadı bile çok.
Bana baktı.
Sonra anneme yazdı ilacı, beraber kullanın dedi. İçiyoruz içiyoruz, geçmedi hastalığımız.
Evet, ayva yaprağıyla geçti öksürüğümüz valla.
Valla ondan sonra pekmez, tereyağı, Balla da karabiber karıştırıyoruz.
Evet.
Bal karabiberi hep yiyorduk zaten küçükken de.
Öyle.
Annem uyumadan önce bize yedirirdi <laughs> küçükken de.
Geçiriyor oğlu, geçiriyor canım. Yatınca şey, yatağın içinde sıcak tutuyor ya, döşleri şey sıcak tutsun diye.
Öyle. Videoyu da burada kapatalım dedik. Daha da uzatmayalım. Umarım sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone olur, yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.